Yaşlı kralın üç güzel kızı var ve en iyi toprak parçasını onlardan birine vermeye karar verir. Uzun uzun düşündükten sonra bu toprağı kendisini en çok seven kızına vereceğini söyler. Bunun üzerine her birine tek tek sorar. En büyük kızı, seni bir güvercinin buğdayı sevdiği kadar seviyorum der. Kral bu cevaptan memnun kalır. Sakalını okşar. Sonra ikinci kızına sorar. Peki ya sen? İkinci kızı düşünceli bir şekilde seni yazın serin esen rüzgarı sevdiğim gibi seviyorum der. Kral bu yanıt karşısında neşeyle güler. Sonunda en küçük kızına sorar. Peki ya sen sevgili kızım? Prenses gülümseyerek seni tuz kadar seviyorum der. Bu cevap kralı öfkelendirir. Ne? Tuz mu? Seni nankör kız. Bunca sevgi ve ilgiye rağmen gözüm görmesin seni der. Prenses açıklamaya çalışsa da kral onu dinlemez ve saraydan kovar. Prenses üzgün ve çaresiz bir halde ormana kaçar. Orada vahşi meyveler toplayarak hayatta kalır. Bir gün komşu krallığın prensi ormanda avlanırken prensese rastlar. Onun hüznüne dokunan prens, prensesi kendi sarayına götürür. Prensesin neden sürgün edildiğini öğrenir ve yaşlı kralı bir yemeğe davet eder. Kral geldiğinde prens onu masanın başına oturtur. İlk çorbanın tadı yoktur, tavukta da tuz yoktur ve öylece devam eder. Tüm yemekler tuzsuzdur. Sinirlenen kral, aşçılarında ne var? Bunca yemeği nasıl tuzsuz yaparlar diye sorar. Prens, siz tuzu sevmiyorsunuz diye duydum der. Şaşıran kral, bunu sana kim söyledi? Tam o anda genç prenses odaya girer. Duygularına yenik düşen kral, kızına koşar ve gözyaşları içinde ona sarılır. Sonunda kızının sevgisini anlayan kral, en iyi toprak parçasını ona verir. Peki ya sen, babana olan sevgini nasıl ifade ederdin?